Şu an daha iyi.
Hastamız Veronika 3 hafta önce bize fizik tedavi ve rehabilitasyon görmek üzere geldi. Ermenistan'da yaşıyor kendisi. Mesleği de çocuk psikoloğu. 2,5 yıl önce talihsiz bir kaza sonucu 6 metre yüksekten düşmüş ve boyun omurlarında kırık gelişmesi sonucunda orada da hastanede ameliyat edilmiş ve 6 ay hastanede yatarak tedavi görmüş. Bu düşmeden sonra kol ve bacaklarında kuvvet kaybı gelişmiş, hissizlik gelişmiş, kollarını ve bacaklarını kullanamamış. Kendisi ülkesinde ikişer ay aralarla değişik fizik tedaviler almış fakat yeterli cevabı alamamış. Sadece sağ kolunu kullanabiliyordu bize geldiğinde. Amacı her iki kolunu da iyi bir şekilde kullanabilmekti. Bizim burada yaptığımız bütüncül fizik tedavi rehabilitasyon çalışmalarıyla, sanal gerçeklik rehabilitasyonuyla, kol robotlarıyla hem sağ kolu daha güçlendi hem de sol kolunu hareket ettirebilmeye başladı. Aynı zamanda burada da çok morali düzeldi, yaşam sevinci arttı ekibimiz sayesinde. Fizik tedavi ve rehabilitasyon bir ekip işi. Fizyoterapistlerimiz, doktorlarımız, hemşirelerimiz kendisini burada evinde gibi hissedebilmesi için elimizden geleni yaptık. Tekrar bize tedavi için geleceğini söyledi.
На данный момент я вижу то, что идет вперед. Все идет вперед. Я очень рада, потому что у нас в Армении не смогли мне помочь, и тут получается это все делать. Мне нравятся люди, коллектив, который относится хорошо, и они хорошие, ну, типа, забыла это слово на русском. Пытаются помочь, они смогут это сделать.
Tedavimde ilerleyişler kaydettim. Benim ülkemde bana yardımcı olamamışlardı ama buraya geldikten sonra anladım ki tedavi tedaviden farklıdır. Buradaki ekipten minnettarım, Fizyomer'den minnettarım. Teşekkürler her şey için ve devam etmeyi düşünüyorum.
Очень красивый, да.
Очень довольна, тут все удобно, чтобы переезжать на коляске, туда-сюда приехать. Ну, можешь объяснить.
Çok beğendim, çok güzel bir şehir. Açıkçası şu yönden de beğendim. Engelliler için düşünülmüş bir şehir. Marketlere giriş çıkış olsun, çok düşünülmüş ve güzel bir şehir. Да, просто погулять.
Я решила переехать сюда жить.
Buraya yaşamaya gelmeyi düşünüyorum.
Thank you, okay.
Молодец. Oh. Geçeyim mi?
Geç, teşekkürler.